Evet. Onlar yeterince iyi değil. İşte budur. Çaylaklar, hadi filmi izleyelim. Tamam, burada başka kimse yok. Sadece ben ve film. Ha, ve tabii biraz da atıştırmalık. Rahatlama zamanı. Oo, patlamış mısır. Hey, ne? Çok teşekkür. Çok düşüncelisin. Öf, ne kabasın. Nihayet filmin tadını çıkarabileceğim. Azıcık huzurlu gibi bir ortamda. Selam canlarım. Film mi izliyoruz? Sandviç hazırladım. Anne, filmi izlemeye çalışıyorum. Ay. Aa, seni görmemiştim al. Sağ ol anne. Ne izliyormuşuz şimdi? Film anne. Aa, o şeydeki oyuncu değil mi? Evet anne, hadi filmi izleyelim. Öf! Baba, cidden mi? Selam tatlım. Ne oluyor şimdi? Ha, bu o kadar da iyi değilmiş. Hadi daha iyi bir şey açalım. Baba! Tatlım. Ha, peki baba. Bu şov harika, merak etme. Ver şu kumandayı hadi ama. Bana şu kumandayı ver. Ne yapıyorsunuz ya? Durun. Anne, baba durun. Pekala, tamam, sakin ol. <laughs> Ah, zamane çocukları. Hey. Selam, bunlar sana. Ha? Ne? Bu ne? Ay, çok güzeller. Benim gözümün önünde ha. Pekala, sakin ol. Eli oldu işte. Ah, fark ediyor. Ay. Hadi davran. Amanın. O neydi? Yok, mümkün değil. Ama gözüme bir şeyler görünüyor anlaşılan. Neyse, nerede kalmıştım? Ah, elimi tuttu. Yaşasın. Bu iyi değil. Ha? Sen de birini gördün mü? Hadi toparlan. Ben beni öpecek mi? Yaşasın. Ha, hiç sanmam. Git bakalım Romeo. Oh, hoşça kal Jennifer. Güle güle. Beni utandırdın baba. Yağlı bir atıştırmalık iyi gelir.
Ve en iyi baba ödülünün sahibi... Asla o aşkı bulamayacağım. Bugün harika bir gün olacak. Ama bu tatlı şeyle evde olmayı özledim tabii. Ah, şu kara gözlere bak. Ah canım benim. Ha? Sinemaya yiyecek sokamazsınız. Ya bunlara demin 20 dolar harcadım. Ne ziyanlık. Buradan nefret ediyorum. Bebeğim, ben de tam seni düşünüyordum. O çocuk, şu atıştırmalıkları hemen saklamalıyız. Kimse görmemeli. Şunun içine koy tatlım. Bu bizim küçük aile sırrımız olacak. Sizde de mi yiyecek var? Yiyecek mi? Tabii ki yok. Annemin burada çalışmasının iyi yanları var tabii. Çikolata isteyen, bunsuz film olmaz. Niye eliyle konuşuyor öyle? Bunun cezasını çekecekler. Bir patlamış mısır alayım lütfen. Hemen geliyor. Teşekkürler. Görüşürüz. Hazır. Tamamdır. Şu yerleri de bir sileyim. Hop ve tuzağa düştü. Sanırım ortalığı daha fazla temizlemeniz gerekecek, üzgünüm. Bu çok eğlenceliydi. Aferin ama işimiz daha bitmedi. Şunu dolduralım. Bu iğrenç. Geliyor. Patlamış mısır lütfen? Tamam, hepsi senin. Umarım fazladan baharat seviyorsundur. Güle güle. Bu sana erkek arkadaşımla konuşmanın karşılığını verir. Acaba hangisini önce denesem? Ha? Ay. Pardon? İçeri o kızarmış patateslerle gidebileceğini mi sanıyorsun? Ha, çok komik ama iyi denemeydi. Ama onları daha yeni aldım. Bu kurallar ne ya? Buldum. Şu kutuyu görüyor musun? Alt kısmını kes.
Şimdi bu küçük kutunun önüne yapıştır. Prit gayet iyi iş görür. İşte böyle. Neredeyse bitti. Bu şimdi buraya giriyor. Minik gizli bir çekmece. İçeriye bunun üstüne bir tane daha yerleştir. Bak. Hadi tekrar deneyelim. Dur bakalım. Dışarıdan yiyecek sokmuyorsun değil mi? Ha, sanırım geçebilirsin. Ha, dahi miyim neyim? Gizli patates kızartmaları. Film izleme başlasın. Orada ne oluyor öyle? Yiyecek sokmak yasak mı? Tamam, sıradaki. Burada yiyecek yok. Ya çantan? Aa, tabii. Bu ilginizi çeker mi? Olmaz. Sorunlarınızı çözer ama. Ya hepsini verirsem? Öyle mi? Ha, peki o zaman. Seninle iş yapmak bir zevkti. Geç bakalım. Şu paralara bak. Onlarla ne yapsam? Fazla para başa bela ama benim dünyamda değil. Bak işte. Patron benim bebeğim.
Hey, uyuyor falan mısın?
Hayır, demin şunları kazandım. Bunlar gerçek para bile değil. Bunlar çikolata. Bunu nasıl fark etmedin? Bu şaka mı? Ay, lütfen beni kovmayın.
Tekrar eğitimden geçeceksin, anladın mı?
Oo, bu çok kötü. Tüh. Hiç ailen bir sinema işletsin ister miydin? Kesin eğlenceli olurdu ama işler aniden sarpa sarabilirdi de. Özellikle de buluşma gecesinde. Bunları izledin mi? Hiçbir şey kaçırmamak için kanalımıza abone ol.